Merhaba arkadaşlar, beşinci üniteden kaldığımız yerden devam edelim. Bir önceki dersimizde ışığın soğurulması ve aynalar konusunu işlemiştik. Bugünkü dersimizde ise ışığın kırılması konusunu işleyeceğiz. Işık boşlukta saniyede üç yüz bin kilometre hızla yayılır. Işık boşlukta madde ile karşılaşınca parlak bir madde ise büyük bir bölümü yansır, koyu bir madde ise büyük bir bölümü madde tarafından soğurulur. Peki soğurulma olayı ne demektir? Biz soğurulma olayını bir önceki dersimizde işlemiştik. Işığın madde tarafından tutulması, yani madde tarafından yutulması olayına biz soğurulma olayı diyoruz. Işık tüm maddelerden geçebilir mi? Hayır, ışık tüm maddelerden geçemez. Eğer saydam bir madde ise ışık maddeden geçebilir. Şimdi saydam maddelerden birkaçını sıralayalım. Hava, su, cam. Bu maddelerden ışık geçebilir. Şimdi kırılma olayına bakalım. Gelen ışın, kırılan ışın, normal, gelme açısı, kırılma açısı, birinci ortam, ikinci ortam. Bu ortamlar birbirinden farklı olmak zorunda. Normal ne demek? Normal, ışığın yüzeye değdiği noktadan yüzeye dik olacak şekilde çizilen hayali doğru parçasını biz normal diyoruz. Gelen ışın ile normal arasındaki açıya gelme açısı, ikinci ortama geçen kırılan ışın ile normal arasındaki açıya kırılma açısı diyoruz. Bir bardağın içerisindeki çay kaşığı su varken kırık gibi görürüz. Bunun sebebi bardaktaki sulu kısımdan gözümüze gelen ışınların sudan çıktıktan sonra kırılmaya uğramasındandır. Sudan havaya gelen ışınlar ortam değiştirmiş olur. Suyun ve havanın yoğunlukları farklı olduğu için bu ortamlar farklı ortamlardır. Bu deneyi evde de deneyebilirsiniz. Suyun içerisindeki çay kaşığını biz kırık gibi görürüz. Bu şekilde bardaktaki kaşığın kırılması net bir şekilde gözlemleyemezsiniz. O yüzden videoyu durdurup bu deneyi yapabilirsiniz. Işığın kırılabilmesi için bir. Ortamlar saydam olmalıdır. Yani ışık ortamdan geçebilmelidir. iki. Ortamlar farklı yoğunlukta olmalıdır. Aynı ortamları istediğimiz kadar yan yana getirin. Yoğunlukları aynı olduğu için kırılmaz. Cam ortamını düşünün. Camları yan yana sıraladığınız zaman ışığı gönderdiğimizde herhangi bir kırılmaya uğramaz. Çünkü ortamlar ve yoğunluklar aynı. üç. Işık yüzeye dik açı ile gelmemelidir. Işık bir ortamdan başka bir ortama doksan derece ile giderse ortamlar farklı olsa da ışık kırılmaz.
Hava ve cam ortamını düşünelim. Hava ortamından cam ortamına ışık ışını gönderdiğimiz zaman kırılmıyor. Çünkü doksan derecelik açıyla gönderiyoruz biz bu ışını. Işığın değişik ortamlardaki süratlerini inceleyelim. Ortam yoğunlukları artarsa ışığın sürati yavaşlar. Yoğunluk azalırsa ışığın sürati artar. Bunu bu, bu şekilde aklımızda tutabiliriz. Bir trafik düşünün. Trafik ne kadar sıkışık ve yoğun olursa araçlar o kadar yavaş ilerler. O yüzden trafiğin yoğun olduğu yerlerde daha yavaş, trafiğin az yoğun olduğu yerlerde daha hızlı ilerleriz. Cam, su, hava ve boşluk. Camdaki yoğunluk boşluktaki yoğunluktan daha fazla olduğu için, yani trafiğin sıkışık olduğu ortamı düşünün. Sıkışık olduğu ortamda sürat daha azdır. Camdaki sürat iki yüz milyon metre bölü saniye, boşluktaki sürat üç yüz milyon metre bölü saniyedir. Bir sonraki dersimizde ortamlardaki yoğunlukları kıyaslayacağız.